Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu kanalda ilk kez bir save dosyasını inceleyeceğiz. Aslında bu tarz videolar yapmak istiyordum ama bu save dosyası kadar mükemmel bir save dosyasına daha denk gelmedim. Güzel gözüküyor ve teması benim çok hoşuma gitti. Siz de Sims'i fantastik olarak oynamayı seviyorsanız, fantastik bir save dosyası arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bu save dosyasını hazırlayan kişi mevcut kasabaların isimlerini değiştirmiş ve mevcut kasabalara belli hikayeleri olan simler eklemiş. Bayağı güzel yani anlayacağınız. Burada görüyorsunuz Monster Dale, işte e, cyber insanlar falan var, deniz kızları var, uzaylılar var, cadılar var, var da var. Oldukça güzel olacağını düşünüyorum. Şuradan indirme dosyasına tıklıyoruz ve dosyamız iniyor. Yani bu save dosyasına bakmak için ben sabırsızlanıyorum. Tamamen hayal gücümüzü serbest bırakacak bir save dosyası olmuş. İndirdiğimiz dosya burada. Belgelere giriyoruz. Electronic Arts, The Sims dört ve Saves dosyasının içerisine bu slotumuzu atıyoruz. Bu save dosyamızı atıyoruz ve bunu kapatıyoruz. Evet, oyuna girdikten sonra Load Game kısmına tıklıyorum ve burada gördüğünüz gibi Fantasy Save Beta. Kötü bir büyücü ailesini e, save dosyasına atmış. Bir girelim bakalım. Eve bakarız, lotlara bakarız, kasaba dizaynına bakarız. Gördüğünüz gibi Grimtosa'dayız. Tinkerbell ve Peter Pan oturuyormuş burada. Şuraya bir bakmak istiyorum ben. Şu manzaraya karşı Tinkerbell ve Peter Pan'ın evini yapmış yapan kişi. Ve detaylara bakmak istiyorum çünkü çok güzel gözüküyor. Müthiş görünüyor. Şöyle bir üst kattan bakalım. Bayağı tatlı bir ev bu arada. Allah'ım şöyle yapayım. Şöyle bakalım. Ay benim çok hoşuma gitti bu ev. Ay bir anda düştük. En alt katında da şöyle bir mutfak var. Burada yemek hazırlamışlar. Şurada mesela bir çaydanlık var. Kuş yuvasını evin içinde kullanmış ve onun içini döşemiş. Bakar mısınız? Saat falan asmış, kitap falan yerleştirmiş. Mükemmel duruyor. Bayağı hoşuma gitti ya. Bayağı güzel gözüküyor. Banyoda şöyle evin dışına küçük bir kulübe şeklinde yapmış. Önceden evlerin tuvaletleri köylerde falan dışarıdaydı biliyorsunuz. Diğer evlere bakmaya gidelim istiyorum ben, diğer kasabalara. Garip bir aile var orada. Grimtosa'nın nöbetçileri, sanki böyle koruyucuları. Burada da yine altın madeni var. Şuraya bir gidelim, bir bakalım. Evet, kötü cadıların kaldığı saraya geldik. Mükemmel gözüküyor. Şuraya bakın. Oldukça dolu dolu bir saray var. Burada çok güzel döşenmiş bir oturma odası var. Renkleri müthiş ötesi. Burada kitap okuma köşeleri var. Burada yine farklı bir yatak odası var ki mükemmel. Ay bu da çok garip durmuş. Çok hoş duruyor ama. Taşlaşmış bir insan gibi. Burada yine oturma alanı var. Tuvaletleri var. Yatak odası var.
Ay nutkum tutuldu biliyor musunuz? Abartmıyorum. Çok güzel. Şuraya bakın, banyosu harika. Renk tonlarına bayıldım. Şurada bir satranç ve oturma alanı var. Şöyle köşeye kaçıp gizli gizli kitaplarınızı okuyabildiğiniz bir yer gibi. Müthiş ya. O kadar büyülü bir havası var ki evin girişinin. Şuradan merdivenler var. Şurada yine bir kapı var. Çıldıracağım. Çok burada toplantılar için sanırım bir yemek odası yapılmış. Yine farklı görüşme odaları gibi odalar var. Daha minimal. Köklü bir cadı ailesinin yaşadığı bir yer. Burada da herhalde davetlerini falan veriyorlar. Nutkum tutuldu ya. Bu nasıl bir yetenek? Gerçekten bu nasıl bir yetenek? Bahçe cücelerinin yaşadığı bir yer. Şu evlere bakın. Harika gözüküyor. Burada bir mushroom kafe varmış. Bir gidip bir bakalım. Kafeye geldik ama şuradaki evin güzelliği ve buradaki kafeye bayıldım. Burada eğlenebilecekleri oyun alanları var. Kuş besleme yerleri var. Ateş başında eğlenebilirler. Şurada oturma alanı var kafenin. Buraları tuvalet yapmış. Güzel, mantıklı. Burada kafede bir şeyler alıp oturabileceğiniz güzel bir kafe var. Yine bunu ağaç köklerinin üzerine oturtmuş. Çok güzel olmuş. Burası nedir? Aa, kedilerin oynayabileceği bir yer. Bir oturma alanı var. Kedilerin falan oynayabileceği yer. Burada yine bir şeyler ekebiliyorsunuz. Burada yine bir cadı kazanı var arkada büyülü. Ay burası çok büyülü, çok güzel duruyor. Şöyle kasabanın görünüşünü göstereyim. Çok güzel mantar evler yapmış hazırlayan kişi. Ve o kadar tatlı ki şuna bakın. Hemen apayrı bir evren olmuş. Şuraya bakın. Burası neresi? Unearthly Discovery diye bir yer. Burada bir pilot oturuyormuş mesela. Şuraya bir baksak mı yoksa gece kulübüne mi baksak bilemedim. Burada bir alışveriş merkezi varmış. Give me some space diye. Oraya bir bakmak istiyorum. Çok güzel, şurada robotlar var. Geri dönüşüm yapılabilen bir köşe var. Mikroskoplar var. Burada satın alabileceğiniz çeşitli mineralleri vesaire satın alabileceğiniz, eşyalar alabileceğiniz yerler var. Çok güzel olmuş ya. Şu detaylara bakar mısınız? Mükemmel. Mesela burada Baby Yoda satıcı olmuş, robot satıyor. Burada tüpleri satın alabiliyorsunuz. Belki oksijen, belki yakıcı bir yakıt vesaire. Oturabildiğiniz evlere bakın. Evlerin içinde solucan delikleri falan görüyorum. Mükemmel ya. Aşırı fütüristik, aşırı güzel yerler var. Yine farklı temalarda evler var.
İşte.
Sanırım burada da periler var. Allah'ım çok güzel duruyor. Hep ağaçların içinde çok tatlı tatlı yerler. Once Upon a Time diye bir yer var. Şuraya bir gidip bakalım. Etrafı da bir göz gezdiririz. Peri köyüne hepiniz hoş geldiniz. O kadar güzel duruyor ki binalar. Bu evde birazcık daha pembe tonlarında.
Kayaya mı bakıyor ev? Evet, evin e, karakterin odası kayaya bakıyor. Bu biraz kötü olmuş ama ev, evet, evin iç dizaynı oldukça tatlış. Burası, e, burası birazcık daha toprak tonlarında olmuş bu arada. Ve son olarak bu evde yeşil tonlarında oldukça güzel bir ev olmuş. Gerçekten perilerin burada takıldığını hayal edebiliyorsunuz. Mükemmel gözüküyor. Kasabayı şöyle bir gezdiğimizde de dışarıdan mükemmel gözüküyor. Sokaklar, evler. Şu eve mesela bayıldım. Çok hoş gözüküyor. Ee, videoya başlarken bu ev dosyasının bu kadar güzel olacağını ben bile hayal etmemiştim. Şimdi başka bir kasabaya geçmek istiyorum. Windenburg, Elvenburg olmuş bu arada. Burada elfler yaşıyor ve şuradaki şey çok güzel. Burası da mükemmel. Kale koruyucuları var. Ay hangisine gitsek? Arkadaşlar ben buna bayıldım. Burada bir akademi var. Elflerin akademisi. Buraya gidelim. Elflerin akademisine hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir ana hol var. Yemek yenilebilen bir alan var. Kütüphane var. Bir üst kattaysa çalışma alanları var. Kütüphaneleri var. Şurada bir heykel var. Bu heykelin etrafında büyü falan yapıyorlar. Son katta da akademide kalanların e, uyuyabileceği, duş alabileceği yerler var. Ve terastaysa kazanlar var, büyü alıştırmaları yapabildiğiniz. Kesinlikle harika olmuş. Tam bir elf okulu. Harika gözükmüyor mu ya? Ben mi abartıyorum? Şöyle bir girişimiz var. Şöyle güzel bir oturma alanımız var. Renkler müthiş olmuş. Yemek alanımız var. Mutfak harika. Şöyle bir hemen ikinci kata bakalım. İkinci katta yatak odaları var. Şurada bir kendilerine eğittikleri spor alanı gibi bir yer var. Mükemmel gözüküyor yine. Ve üst katta da hem bebek odaları hem çocuk odaları hem de böyle kazanın olduğu bir yer var. Evet, yan tarafta da kulede bir portal var. Bizi büyülü evrene götüren. Burada da aynı şekilde bir portal daha var. Ne kadar zaman almıştır bunları yapmak. O kadar güzel ki dışı, içi aşırı detaylı, mükemmel bir save dosyası. Gerçekten müthiş. Gördüğünüz gibi bütün semti Cyberpunk aslında yapmışlar sanırım. Cyberpunk gece kulübüne bir gidip bakalım neler varmış. Cyberpunk dünyasına ait bir gece kulübü. Dans pisti var. Oturup bilgisayarlarınızla ilgilenebileceğiniz yerler var. Değişik bir yer olmuş burası da. Burada vampirlerin uyuduğu tabutlar var sanırım. Bu güzel olmuş bence burası da. Bayağı temaya uygun bir yer yapmış burayı yapan kişi. Evet, bir üst katı da var buranın. Burada da takılabiliyorsunuz. Robot parçaları yapabiliyorsunuz. Çok hoşuma gitti. Şurada deneyler yapılmış.
Ve bakın sanki sanki Cyberpunk'tan fırlamış gibi. Hatta Stray oyunundaki ara sokakların olduğu yere falan da benziyor bence. Evet arkadaşlar, burası da vampir kasabası. Burada kim yaşıyor? Evil Spider Boss yaşıyor. Ee, Vlad buraya taşınmış. Burada bir kafemiz var. Burada da bir lanetli evimiz var. Oldukça güzel gözüküyor bu arada. Ve bir şaman yaşıyor. Şu arenaya bir bakmak istiyorum. Kulelere çok baktık ama farklı yerlere bakalım. Evet, burada bir kütüphane var. Burada bildiğiniz dövüş arenası var. Mükemmel ya. Çok tatlı bir e, yer daha var burada. Mükemmel gözüküyor. Burada ağaçların arasında küçük bir parti alanı bile var. O kadar güzel duruyor ki gerçekten güzel dışında bir kelime bulmam lazım burası için de. Bu arada orası da küçük bir restoranmış arkadaşlar. Burada sirkler var, pazar var, night club var. Bütün ırkların mutlu mutlu yaşayabileceği yerler yapmış. Bence burası çok çok iyi olmuş. Strangerville'de yine restoranlar, takılabilecekleri yerler, steampunk, birazcık daha cyberpunk gibi. Zombiler var zaten burada. Burası bir tık daha terk edilmiş gibi. Yine Sunane'ye de şöyle bir bakalım. Haftanın menüsü ve ekibi. Burası neymiş ya? Liman. Ay çok güzel olmuş. Şuraya bir bakalım hemen. İnanılmaz gemiler falan var. Küçük küçük evler ve minik bir bar var burada. Yukarı katlarına bir bakalım bu evlerin. Limandan gelen kaptanların konakladığı çok tatlı güzel bir yer olmuş. Sanki han gibi ya da böyle işte arada sırada gelip minik bir evim olsa bana yeter diyenler gibi. Oldukça farklı ve güzel olmuş. Çok iyi düşünülmüş bence. Fortune Brook e, muhtemelen cadıların olduğu bir yer. Burada Traveling Circus diye bir şey var. Şuraya bakar mısınız? O kadar güzel ki. Burası sanki sirkte çalışan bir ailenin kaldığı bir tren gibi. Sanki bu trenle sürekli olarak geziyorlarmış gibi. Böyle yatak e, odaları falan var. Sadece kafesin oluşunu pek sevmedim. Güzel ortada böyle yemek yiyebilecekleri bir alan var. Böyle çok tatlı bir kamp yeri gibi de duruyor. Çok hoşuma gitti bu fikir benim açıkçası. Bu sirk teması da çok güzel e, uygulanmış. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Şimdi bir de diğer binalara bakalım. Evet arkadaşlar, burası post apokaliptik bir dünyadaki bir bar. Her yer yıkık dökük ve çöp içinde görüyorsunuz zaten. Böyle bir yerde nasıl yiyip içebilirler bunu çok anlamış değilim. Burada insanlar mı yaşıyor, robotlar mı onu da pek bilmiyorum ama gerçekten bu pislik <laughs> duygusunu süper e, yansıtmış yapan kişi. Mükemmel olmuş. E, şu merdiven nereye çıkıyor? Ha, burada da bir böyle nargile kafe tadında bir yer var. Her ne kadar kıyamet kopsa da nargilemizi içmeye devam ediyoruz tadında. Etrafın bu kötülüğü çok güzel yansıtılmış ama Yani temasına uymuş bu e, post apokaliptik dünyada. Zaten biliyorsunuz burası, bu kasaba böyle kirli havasıyla da e, meşhur olduğu için bence temaya da çok çok uygun. Oluşturduklarıyla ev yapmışlar, konteyner evler vesaire. Ve Last of Us'taki e, böyle bitkiler çıkmış insanlar kaybolduktan sonra vesaire onu çok andırıyor. Ayrıca bu evin camlarında gözler var. Bunu nasıl yapmış bilmiyorum ama çok güzel olmuş. Yani bu temayı tamamen vermiş. Hani hayat bitmiş tekrar yeşermeye başlamış gibi bir evren oluşturmuş bu save dosyasını hazırlayan kişi. Ben çok beğendim. Yine söylüyorum, mükemmel bir save dosyası. Kaç kasabamız kaldı? Kiralayabileceğiniz yerler, çay içebileceğiniz restoranlar, barlar. Oldukça tatlı, yine cadıların hayatlarını geçirdiği bir yermiş gibi geldi bana. Bir tane werewolf koymuş buraya. Kurt adamlara özel de buraları yenilemiş kendisi. Monster Dale'de de lise paketiyle gelen kasaba yenilemiş yapan kişi. Ben şu liseye bir bakmak istiyorum. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten Monster High Müzesi yapılmış. Çok güzel duruyor. Lisemizin kapısından içeri giriyoruz. Dolaplar karşılıyor bizi. Şöyle minik bir sınıf var sanırım. E, fen sınıfı gibi bir sınıf var. Oldukça güzel değişik yaratıkların olduğu tam bir canavar lisesi. Şöyle bir hızlıca bakalım. Üst katlarda yemekhaneler var. Farklı farklı sınıflar var. İşte müzik sınıfı, sanat sınıfı. Çok güzel gerçekten. Burada da sanırım çalışma alanları ve farklı sınıflar var yine. Bayağı beğendim ben ya. Bayağı hoşuma gitti. Üst katta da üst katta da spor salonu gibi bir alan var. Harika olmuş ya. Ben bu liseye bayıldım gerçekten. Bir sim yapıp ailesiyle beraber bu save'e yerleştiresim ve bu Monster High Lisesi'ne yollayasım geldi. Yani görüyorsunuz, benim çok bir şey anlatmama gerek yok gerçekten. Ee, okulun arka tarafında da basketbol sahası var ve aynı zamanda okulun bir de havuzu var. O kadar güzel duruyor ki. İnsanın gerçekten bu okulda öğrenci olası geliyor. Ben bayıldım. Gerçekten mükemmel olmuş. En sevdiğim e, binalardan biri oldu bu save'de. Bu iki kasaba hariç diğer kasabalarda bayağı bir delik var. Acaba şu Destination World'lerde bir şey yapılmış mı tatil yerinde? Bir ona bakmak istiyorum. Evet evet burada değişik kamplar var. Sirk var hatta. Burası biliyorsunuz normalde tatile gelinen bir yer ama çok güzel düşünülmüş. Biliyorsunuz bayağı tatlış tatlış şeyler var. Oyunlar falan var. E, resim yapabileceğiniz yerler var. Sirk toplarına benzeyen toplar var. Çeşitli oyunlar var. Burada mesela bir hayvan, bir yaratık bir şey mi vardı acaba? Duvarlar hep tırnak izi olmuş. Burası da hediyelik eşya dükkanına benziyor. Bir şeyler alabildiğiniz, cupcake vesaire alabildiğiniz. Yine otomatları konumlandırmışlar. Şu e, şey çok güzel olmuş. Falcının kulübesi gibi duruyor. İşte fal şu kadar. iki yüz lira. Gönlünden ne koparsa ablam. Geleceğinizi okutmak için Lilith'e gelin. Fal bakılır. Aslında hiç de anlamam bu arada. Şimdi yavaştan sirk alanına giriyoruz. Böyle sahneyi falan çok güzel yapmışlar. Sims üçte sihirbazlık gösterileri yapabildiğiniz bir paket vardı. Keşke Sims dörtte de öyle bir paket olsa. Burası tam onun içi. Bildiğiniz orada sahne ışıklarını, gösterilerinizi, sahnenizi falan ayarlayabiliyordunuz. Festivallerde çıkıp gösteri yapabiliyordunuz. Showtime'dı sanırım. Burası çok güzel olurmuş onun için. Bu sahnede tam bana Sims üçü anımsattı. Ee, üst katta da yine seyircilerin olduğu bir alan var. Cambazının geçebileceği şeyleri de koymuş. Böyle farklı farklı eşyaları kullanmış ama tam böyle bir sirk alanı olmuş gerçekten. Çevresinde yine eski barlar vesaire var. Farklı oyun alanları var. İşte, e, bu bowling toplarını devirme, konserveleri devirme, dart oyunu vesaire ve ortadaki ödülleri alıyor musunuz gibi. Çok güzel bir hikaye anlatımı var yapılan, e, evlerde, işte bu ortak lotlarda. Ben o yüzden bayağı beğendim, bayağı başarılı buldum ve gerçekten oynayasım geldi. Tek problem şu, çok fazla eşya olduğu için oyunu bayağı kastırıyor. Çünkü bayağı detaylı, çok fazla, her lotta çok fazla eşya kullanılmış. O yüzden biraz sıkıntı oluşturabilir. Salvadorado'ya da bir bakalım neler yapılmış. Kiralayabileceğiniz bir ev yapılmış. Burada yine, e, bir harabe falan var. Oldukça güzel yerler yapılmış. Evet arkadaşlar, umarım bu save dosyasını beğenmişsinizdir. Ben tek kelimeyle bayıldım. Eğer istiyorsanız, benim çünkü çok oynayasım geldi. Bu save dosyasında bir seri yapabiliriz. Yorumlarınızı bu konu hakkında bekliyorum. İndirme linki açıklamalar kısmında var. Nasıl indireceğinizi de videonun başında zaten gösterdim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atarak destek olabilirsiniz. Katıl butonuyla bana üye olarak destekleyen üyelerime de çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.